Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri Sırrul Esrar Sırların Sırrı Onuncu Fasıl Zulmani ve Nurani Perdeler Allah Teala bu dünyada kalbi kör olan ahirette de kör olacak ve doğru yoldan daha da sapmış bulunacaktır buyurmuştur. Bu ayetteki körlükten maksat kalp körlüğüdür. Nitekim diğer bir ayette şöyle buyrulur. Zira hakikat budur ki gözler körelmez ve lakin sinelerdeki kalpler körelir. Kalbin körelmesinin sebebi Rabbinden uzun süre uzak kalması nedeniyle unutma, gaflet ve perdelerin zulümatıdır. Gafletin sebebi emri ilahinin hakikatini bilmemektir. Bu cehlin sebebi kibir, kin, haset, cimrilik, kendini beğenme, gıybet, iftira ve yalancılık gibi kötülenen zulmani sıfatların onu kaplamasıdır. Aşağıların aşağısına esfel-i safiline inmesinin sebebi işte bu sıfatlardır. Bu kötü sıfatlar kalp aynasının tevhid, ilim, amel ve güçlü bir mücahede cilasıyla zahiri ve batıni olarak cilalanmasıyla giderilebilir. Böylece kalp isimlerin ve sıfatların nuruyla hayat bularak asli vatanını hatırlar ve onu özler. Nihayet ona döner ve Rahman'ın inayetine kavuşur. Bu zulmani perdeler kalkınca, geride nurani olanlar kalır. Kalp, ruh basiretiyle görür hale gelir ve isim ve sıfatların nuruyla nurlanır. Nihayet, tedrici bir şekilde, nurani perdelerde kalkar ve zatın nuruyla aydınlanır. Şu bilinmeli ki, kalbin batında iki gözü vardır. Küçük göz, ve büyük göz. Küçük göz isim ve sıfatların nuruyla derecat aleminin sonuna kadar sıfatların tecellilerini müşahede eder. Büyük gözse lahut aleminde zatın nurlarının tecellisini müşahede eder. Bu ehadiyet tevhidinin nuruyla kurbet demektir. İnsan bu mertebeleri ölümle elde edebilir. Ölümden önce de nefsani beşeri vasıfların yok olmasıyla bunlara ulaşmak mümkündür. Kulun o aleme ulaşması nefsani, beşeri özelliklerinden sıyrılmasıyla doğru orantılıdır. Bunlardan ne kadar uzaklaşırsa o aleme o kadar yaklaşmış olur. Allah'a vuslatın manası cismin cisme, ilmin maluma, aklın makula vehmin mevhuma vuslatı türünden bir kavuşma değildir. Bu vuslatın manası Allah'tan başkasından ilişkisini kestiği ölçüde yakınlık uzaklık, yön karşı gelim, bitişiklik ayrılık söz konusu olmaksızın ona yakın olmaktır. Zuhurunda hafasında, tecellisinde istidarında ve marifetinde büyük bir hikmet olan zatı tesbih ve tenzih ederiz. Kim dünyadayken bu manayı elde eder ve hesaba çekilmezden önce kendini hesaba çekerse başarıya ve kurtuluşa erenlerden olur. Aksi takdirde kendisini kabir azabı, haş, hesap, mizan, sırat gibi ahiretin dehşetli yaptırımları beklemektedir.